Merhaba arkadaşlar. Değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayın hayatına devam eden, her geçen gün sevilen izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncuları ile ilgili romantik aşk dolu karelerimiz geldi arkadaşlarım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. Bu tarz videolarımızın devamını istiyorsanız YouTube kanalımıza mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Hoşçakalın değerli izleyiciler.